Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Ve maç başladı. Direkt. Yerden gol peşinde. İlk gol çok hızlı geldi. Direkt geçit vermiyor. Yine alt tarafa doğru vurdu. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Kafa vuruşu geldi. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Oradan golü var. Kafayla şut çıkardı. Bu maç sürekli direği dövüyor. Harika kurtardı. Maç şimdi iki bir. Yol şaştı. Şaşırtmalı bir gol. Müthiş, müthiş. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Çivi gibi çaktı. Maç bol gollü başladı. Yerden bir şut. Gol! Ters yön kullanıldı. Klon kaleci oyuna dahil oldu. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. İkinci bir oyuncusu daha var artık. Ters yön gol getirdi. Gol, gol. Top kaybı. Kafasını büyüttü. Ateşli topla avantajı yerinde karşı süper güçler. Bu fark kapanabilir. Maçın son otuz saniyesi. Sürekli zıplayarak kaleyi küçülttü. Kale duvarı gibi top geçirmiyor. Risk almıyor ve rakibin saldırmasını bekliyor. Acı top yağmuru geldi. İşler karıştı. İyi kurtardı. Bu olmadı. Topu istemeden çift gol geliyor. Bu gol çift sayılacak. Son saniyelerde bir gole üç puan gelebilir. Top dağlara taşlara gitti. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Nefis bir gol. Son anlarda harika bir gol. Yerden gol peşinde. İşte son düdük. Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Bakalım kim önce davranacak? İlk gol geldi. İlk tercihi süper bomba. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Kendi kalesine gol atacaktı nerede? Oyunu yanlış anlamış olabilir. Süper güçlerini sona saklayarak bu nasıl gol kendi ağlarına? Şimdiden goller yağdı. Maalesef kendi kalesine gol attı. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Kendi kalesine attı. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Farkı kapatmak rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Güzel bir kafa vuruşu. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Süper kurtarış. Ve gol!
Direk. İyi vurdu. Gol, gol, top filelerde. Ağları deldi. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Şansını üst taraftan deniyor. Şansını kafa... Gol, gol, gol. Güzel şut. Süper bir gol. Golü üstten arıyor. Maçı yarıladık. Fark açmaya devam ediyor. Galibiyeti garanti ve top ağlarda. Her şey henüz bitmedi. Yerden yuvarladı. Bu gole şapka çıkar. Kafayla şut çıkardı. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. O nasıl bir şut? Kısa zamanda farkı kapatmaya kararlı, müthiş oynuyor. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Gol! Top ağlar. Yok böyle bir maç. Maç tersine döndü. Gol! Kafayla topu uzaklaştırdı. Üstten gol. Mükemmel bir gol. İşte bu kadar. İyi vurdu. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Bunu da kurtardı. İşte gol. İşte gol. Ceza sahasına doğru. Maçta son on saniye. Akıl dolu bir vuruş. Yerden bir şut. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Oradan golü var. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Hakem maçı bitirdi. Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Başlama vuruşuyla maç başlıyor. Şansını kafayla maç golle başladı. Golü üstten arıyor. Çivi gibi çaktı. Topu sektirerek at. O nasıl bir şut? Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Klon geldi, işler karıştı. İyi vurursa gol olur. Kafa vuruşu geldi. Ağları deldi. Havadan vurdu ve gol! Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Bu gole şapka çıkar. Şansını üst taraf, tuşların yeri değişti. Ters yön geldi. Süper güçler har şaşırtmalı bir gol. Müthiş, müthiş. Topu havada tuttu. Gol, gol, gol. Top yağıyor. Direkten döndü. Kafasıyla vurdu. Panter kesildi. Maçta şimdi son kırk beş saniye. Güzel şut. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Ağları deldi. Bir kafa ve gol. Sürekli doksanı görüyor. O nasıl bir şut?
Yukarıdan gol peşinde. Bu gole şapka çıkar. Yerden kale ufaldı. Gol olması zor. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman? Ve top ağlarda. Yerden sert vuruş. Güzel çıkardı. Kafa vuruşuyla gol geldi. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Maç bitmek üzere. Bakalım ne olacak? İyi vurursa gol olur. Top ağlarla buluştu. Rakibinden korktu. Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Top yükseldi. Bakalım kim vuracak? Ve işte ilk gol. Oradan golü var. Durum bir bir. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Maç iki bir. Büyük kafa kullan tuşların yeri tam doksana taktı. Golü üstten arıyor. İşte bu kadar. Çekip buzladı. Çift bir değil iki gol. Gol. Görünmez top. Yol şaştı. Rakibinin altından gol peşinde. Şaşırtmalı bir gol. Süper klon toplar. Sürekli doksanı görüyor. Doğru top kalede ve işte gol. Direkten sektirdi. Ayağının içiyle vurdu. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Yine alt tarafa doğru vurdu. Direkten döndü. Kafayla top uzaklaştı. Ağları deldi. Şansını üst taraftan deniyor. Mükemmel bir gol. İyi vurdu. Ve akıl dolu bir vuruş. Ayağının içiyle vurdu. Gol! Fark açmaya devam ediyor. Galibiyeti garantilemek üzere. Seyir zevki yüksek bir maç oluyor. İşte bu kadar. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Maçta son düzlüğe girildi. Kafayla şut çıkardı. Direğe çarptı. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Yerden sert vuruş. Harika bir maç çıkarıyor. Gol geldi. Gol geldi. Yerden gol arıyor. Gol! Top direğe, top ağlarda ve gol. Oradan golü var. Top neredeyse tribünlere gitti. Ve son on saniyeye girdik. Kale önünde çok beklerse sarı kart görecek. İşte bu kadar. Maç bitmek üzere. Ve son düdük. Adeta gole doyduk ve seyir zevki yüksek bir maç oynandı.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Düdük çaldı ve maç başladı. Üstten gol, maç golle başladı. Güzel şut. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Kafasıyla vurdu. Panter kesildi. Top ağlarla buluştu. Alta doğru vurdu. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. Ceza sahasına doğru. Müthiş karşıladı. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Havadan vuruş. Her top ellerinde eriyor. Yukarıdan gol peşinde. Direkt geçit vermiyor. Skor üç bir. Ters yön. Ters yön gol getirdi. Gol, gol, gol. Kafa vuruşuyla gol geldi. Ayağının içiyle vurdu. O nasıl bir şut? Bu fark kapanabilir. Kafayla attı. Gol, gol. Şimdi topu görmeden oynaması gerek. Güzel bir kafa vuruşu. Rakibini şaşırtan ve top ağlarda. Bir gol maça tek, bu kez kafayla gol geldi. Maçın son otuz saniyesi. O kadar kolay değil dedi. Süper güçler hala var. Kafayla topu uzaklaştırdı. Top kap top yağıyor. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Çoğalan toplar gol getirdi. Havadan vuruş. İki tarafta gol gol, top filelerde. Yerden sert vuruş. Topu havada tuttu. Maç bitmek üzere. Beraberlik bozuk. Maalesef kendi kalesine gol attı. Kaleyi küçülttü. Güzel şut. Top geçirmiyor. Harika savunma. doksan saniye sona erdi. Maç sona erdi. Kafa kafaya geçen bir maç izledik.
İki oyuncu da sezonda yükselmek için galibiyet parolasıyla maça çıktı. Ve karşılaşma başladı. Alttan gol amaçlıyor. Şansını kafayla denedi. Direkt. Yerden yuvarladı. Kendi ceza alanına yakın oynuyor. Hiç riske girmiyor. Yerden sert vuruş. Direkt geçit vermiyor. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. İki tarafta sahada kazanmak için mücadele veriyor. Kafasıyla vurdu. Kalesini gole kapadı. Gol! Topu sektirerek atak başlatma peşinde. Top geçirmiyor. Harika savunma. Kafa vuruşu geldi. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Kafayla şut çıkardı. Oyuncuların süper güçleri hala gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Maçı yarıladık. Yerden yuvarladı. Durum iki bir. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Yerden gol peşinde. Aman Allah'ım, gol gol gol. Havadan vurdu. Gol gol gol. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Golü engelledi. Yerden sert vuruş. Allah'ım bu nasıl? Bu gole şapka çıkar. Bu olmadı.